Kenar uzunluklarını rasyonel olarak ifade edelim. sıfır virgül sıfır dokuz, dokuz bölü yüzden üç bölü on yani sıfır virgül üç metre. sıfır virgül sıfır bir, bir bölü yüz yani bir bölü on olarak kök dışına çıkacak. sıfır virgül bir metre. Santimetre cinsinden yazalım. sıfır virgül sıfır, sıfır virgül üç metre otuz santimetre, sıfır virgül bir metre de on santimetre. Şimdi dikdörtgenimizi düşünelim. Dikdörtgenimiz bu şekildeydi. İçeri katlamalar yaptık. Şuradan içeri katlama yaptık. altı santimetreydi. Üzerine de altı santimetre katlama yapıldı. Dikdörtgenin uzun kenarında toplamda on iki santimetreyi çıkarttık. Buraya on sekiz santimetre kalmış oldu. Aşağıda da yine bir katlama söz konusu. Burası dört santimetreydi. Üzerine bir dört santimetre katlama yapıldı. Dikdörtgenin kısa kenarında dört, dört, sekiz. Buraya da iki santimetre kalmış oldu. Şimdi bu katlama yapılmasının ardından arkası pembe olduğu için şu bölge pembe, şu bölge pembe oldu. Bir de burada da bir pembe bölge var. Bu hepsinin alanını bir hesaplayalım. Mavi bölgenin alanı iki çarpı on sekiz, şurası uzun kenarı on sekiz, kısa kenarı iki, otuz altı santimetre kare. Bu alttaki dikdörtgen dört çarpı on sekizden yetmiş iki santimetre kare. Şu yanda üstteki dikdörtgen iki çarpı altıdan on iki santimetre kare. Burada oluşan bölge de dört çarpı altıdan yirmi dört santimetre kare. Pembe bölgelerin hepsinin toplamı yetmiş iki artı yirmi dört artı on ikiden yüz sekiz santimetre kare. Mavi kalan bölgenin alanı ise otuz altı santimetre kare olarak bulmuştuk. Pembe bölgenin alanı mavi bölgenin alanının yüz sekiz bölü otuz altıdan tam üç katıdır diyebiliriz.